Herkese merhaba arkadaşlar. Uzak Şehir'in 41. 42. bölümünden spoiler bilgiler getirdik. Kaya ve İpek'in evliliği olmayacak. Bu kesin bilgi. Cihan düğünün ortasında Zerrin'in bebeğinin Kaya'dan olduğunu söyleyecek. İpek düğünü gözyaşları içerisinde terk edecek. Zerrin ise hiçbir yere gitmeyecek. Fakat Zerrin'i kimin durduracağını şimdilik öğrenemedik. Kaya abisine karşı çıkacak. En son ben mi öğrenecektim diye gider yapacak. Zerrin Cihan tarafından başka eve yerleştirilecek ve Demir ile Ecmel onu arayacak. Kaya da Zerrin'in yanına gidecek. İleride olacakları ise sizlere aktarıyoruz. Zerrin okuldan birincilikle mezun olacak. Mezuniyet töreni olacak. İpek ise Ecmel'e Zerrin'in bebeğinin babasının Kaya olduğunu söyleyecek. Demir Boran'ı öğreniyor. Bulgarlar ise yılbaşı arasından sonra diziye dahil olacak. Mezuniyette Kaya da olacak. Tabii bunlar ve daha fazlası gelecek bölümlerde yaşanacak olaylar ilerleyen saatlerde sizler için daha yeni haberler yayınlamaya devam edeceğiz. Bunun için takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.